Net miyiz? Netiz. Yeni bir vlogtan merhaba. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu aralar kendime engel olamıyorum. Bir şeyler üretme çabasındayım sürekli. Bugün ne video çeksem, yarın ne çeksem, öbür gün ne çeksem hep böyle şeyler düşünüyorum. Sürekli video izliyorum YouTube'dan, neler üretebilirim, hani neler yapabilirim. Çünkü aslında ben bunu tamam bir yerde iş için yapıyorum ama bir yerde de gerçekten hem kendimi oyalıyorum hem bana kendimi iyi hissettiriyor. Yani edit yapmak, onu yayına koymak, işte kapak fotoğrafı ayarlamak, bilmiyorum, seviyorum yani bu işleri arkadaşlar. Zaten az çok beni tanıdınız. Evet, yine nadir zamanlardan bir tanesi, ben akşam duşuna girdim. Normalde akşam duş almayı hiç sevmem. Hiç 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 sevmem hem de, ama saçımı örmüştüm daha doğrusu ve iyice şey oldu artık. Hani dedik beni yıka. Artık beni yıka demeye başladı. Şimdi çok ağır bir şeyler yapmayacağım. Sadece şu yağımı sürmek istiyorum. Keratin yağım şöyle biraz sıkalım. Tarağımla güzelce tarayıp elimde yumuşatıyorum yağı. Dün salıydı ve şeyin yeni bölümü vardı. Evlilik Hakkında Her Şey dizisinin yeni bölümü vardı. Geçen videoda da bahsetmiştim zaten. Hani çok ilgimi çekmeye başladı dizi gerçekten. Ay böyle diziler izleyince var ya <laughs> insanın psikolojisi bozuluyor. Hani en güvendiğiniz insan bile ki Sergen, yani şeyin Oya diyesim geliyor ya, ufak tefek cinayetlerden aklıma geliyor Gökçe Bahadır'ın ismi. Bak şimdi dizideki adını unuttum. Azra. Hani Azra eşi işte çok sadık, tam bir aile babası filan figüründe ya. Aslında öyle değil. Şey de ortaya çıktı. Ne olacak çok merak ediyorum. Fragmanı da izledim. Diyor ki sen bana bunu nasıl yaparsın? İşte ne zamandan beri var falan filan bir şeyler. Hani sürekli bir olay, yani sürekli bir aldatma, aldatılma. Devir o kadar kötü oldu ki. Ay ben ne bileyim ya. Ay saçımın bakın şurasını kestirmem lazım biliyor musunuz? Ama ben kestirmiyorum. Ben biraz daha uzaması taraftarıyım. Bir de örmüştüm ya, o yüzden böyle şey oldu. Biraz çıtırımsı oldu. Ördükten sonra sanki böyle yanmış gibi duruyor. <laughs> Bakın mesela şöyle şöyle oldu. Her neyse, ne diyordum? Maşa yapasım var bu arada saçıma. Ama uçlarına sadece maşa yapasım var. Konudan konuya atlayan bir ben. Egemen de babamla içeride. Herhalde babam saklanıyor, ondan kovalamaca oynuyorlar. Güzelce saçlarımı tarayıp birazdan geliyorum.
Evet, geldim. Hemen gece bakımlarımızı yapalım istiyorum. La Roche-Posay peeling uygulayacağım. Bunu ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. Bu cildimde görmüş olduğunuz ufak yazın çıkan çilleri çok güzel soyup söküp atıyor. Ojelerimi değiştirdim. <laughs> Nihayet kırmızılardan kurtuldum. Şimdi keyif zamanı, tam keyif saatleri bu saatten sonra gerçekten. Aa, bunu sıkacaktım. Neyse. Sonra kuşburnu çekirdeği yağı. Bu da yine lekelere çok güzel geliyor. Hem de cildi besliyor, nemlendiriyor. Elimle biraz ısıtıp tampon hareketlerle hatta göz çevresine bile uygulayabilirsiniz. Dudaklarınıza. Yarın beraber şu kaş olayını halletmeye mi gitsek diyorum. Sizce? Artık halledelim bence. Kirpik serumumu da uyguluyorum. Kirpiklerimi aslında laminasyon yaptırsam çok güzel olmaz mı? Bence olabilir. Saklambaç oynuyorlar, Egemen ağlıyor. Yani kirpiklerim aslında yoğun benim arkadaşlar. Bence yakışır ama bilmiyorum. Kaş için de süreyim yine. Kaş versiyonu. Şurada boşluklarım var, görüyorsunuz. Özellikle buralara uygulamak lazım. Burada daha belirgin. Yarın beraber kaş olayını halletmeye gidelim. Yarın zaten bir işim yok. Anıl da izinli evde. Egemen'i kreşe bıraktıktan sonra ben de oraya geçerim diye düşünüyorum. Evet, el kremi var mı burada? Yok. Neyse, çok şu an el kremime de ihtiyacım yok açıkçası. Böyleydik. Akşamdan başlatmak istedim. Yarın artık ne çekerim? Dediğim gibi dışarı falan çıkarız. O işi hallederiz. Öyle. Yarın görüşürüz.
İkinci günden herkese merhaba arkadaşlar. Ne yaptım sabahtan kalkıp? Hiçbir şey yapmadım. Kahvaltı bile yapmadım. Şu kamerayı bir gün doğru düzgün açabilsem <laughs> yamuk tutmadan. Saçlarımı hemen güzelce bir maşa yaptım. Bugün de hava bakın nasıl.
Felaket güzel değil mi? Acayip bir yağmur var. Ve ben hazırlanıp nereye gidiyorum? Dediğim gibi şu kaşlarımı hiç ellemedim. Onunla hiç makyaj falan yapmadım, doldurmadım. Kirpik laminasyon işlemi için de düşündüm. Ama zaten çok uzun süren bir şey değil. Ve kirpiklerin sonrasında dökülme riski var. Ha dökülmeyen dökülmez ama kalkar benimki dökülür. Malum hiç belli olmuyor bu işler biliyorsunuz. O yüzden de güvenemediğim için ne olur ne olmaz diye. Yani şurada 3 avuç <laughs> kirpiklerim var. Yani bence maskara sürdüğün zaman da gayet iyi duruyorlar. O yüzden çok üstüne düşmeyeceğim. Saçlarımı böyle yarım maşa yaptım. Bunu da Demet'ten öğrendim. Daha güzel duruyormuş gerçekten de. Ama kaşlarımı görmeyin. Neyse çıkalım yavaştan. Sonra yine orada görüşürüz. Evet, işimizi hallettik. Nurten Hanım'la şu an oturuyoruz. <laughs> Merhaba Nurten Hanım. <laughs>
Merhaba. Hoş geldin fıstığım.
Hoş bulduk. Yine ellerine sağlık. Çok güzel iş çıkardın.
Teşekkür ederim canım, ne demek.
<laughs> Gelin arkadaşlar. Bu Nurten var ya, çok güzel kaş alıyor gerçekten.
Teşekkür ediyorum canım benim. Bir tanesi.
<laughs> Çay falan içtik şimdi. Öyle oturuyorum ben de. Dedi işim yok, oturalım. Ama birazdan giderim. Egemen evde çünkü. Gerçi babasıyla ama. Öyle. Yine açarım. Şu an gidiyoruz. Bayağı da yağmur yağıyor. Ama evimiz yakın Allah'tan. O kadar ses var ki hoparlörünü de denemiş olacağız. Bakalım çok fazla ses çıkacak mı çıkmayacak mı? Ve geldiğimize göre ev işlerini halledebilirim. Çekil Egemen sen oradan. Çekil oğlum dur.
Bugün yemeğimiz var. Şöyle güzel bir kuru fasulye yapmıştık dünden. Dün akşamdan yaptık. Egemen de çok sevdiği için sürekli bu aralar kuru fasulye yeniyor evde. Komşuma geçmeden önce de şöyle Kahve Dünyası'nın sıcak çikolatasını almıştım biliyorsunuz. Dedi kestane yiyelim dedi. Ona geçeceğim birazdan. Kestane yanında sıcak çikolata çok iyi olur mu bilmiyorum ama sonradan da içebiliriz. O yüzden şöyle giderken götüreceğim. Bir de ben kahvaltı yapmadan çıktım. Hemen şehriye çorbası içeceğim, kıymalı şehriye çorbasını. Biliyor musunuz bilmiyorum. Babam sürekli kıymalı yapar şehriye çorbasını biz küçüklüğümüzden beri. Hemen onu ısıtıp ondan yiyip çıkacağım. Hadi yürü biraz. Kamera bebek dedi resmen. Seni bebek olarak okudu kamera. Ya! Seni bebek olarak okudu. Evet, kestane yiyeceğiz birazdan biz. Çayımız da demleniyor. Gel hadi gel. Gel. Hadi yürü. Bebek diyor sana bak, gel. Gel. Çizgi film izlemiyor musun sen? Bugün canım istemedi. Ha? <laughs> Kameraya nasıl geliyor bak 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 bak. Bak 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 bak. Gel beraber çekilelim gel. Gel. Hoşuna gitti mi? Kendini görüyor musun? Ha? Evet arkadaşlar, eve geldim ben. Güzelce kestanemizi yedik, oturduk, çayımızı içtik, sonra sıcak çikolatamızı içtik. Havada dediğim gibi aslında bugün tam böyle evde yatıp keyif yapma havasıydı. Ama ben ne yaptım? Dışarı <laughs> çıktım, komşuma gittim. Olsun, güzel bir gün oldu bugün de çok şükür. Yarın ne yapacağım? Yarın büyük ihtimalle şey yapabilirim. Alışveriş merkezine gidip Egemen'e bot alacaktım. Bot alabilirim. Yine böyle 2-3 takım bir şey alacaktım. Yani aklımda bir şeyler var. Belki oraya giderim. Ama Egemen'i kreşe bırakamam. Egemen'le çıkarsam çıkarım. Çünkü yine öksürüğü olduğu için hani gönderesim de gelmedi. Pazartesiye kadar büyük ihtimal göndermeyeceğim. Öyle durumlar, vaziyet bizde bu şekilde arkadaşlar. Yemeğimizde de zaten dediğim gibi kuru fasulyemiz var. Umarım beğendiğiniz bir vlog olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Makyajımı da çıkaracağım şimdi. Kaşlarım çok güzel oldu bu sefer ya.
Bir de bayağı bir kalınlaşmış kaşlarım. Buralardaki boşluklar duruyor tabii. Oralara dolduramadık. Neyse, görüşürüz.